Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Modelim gerçekten çok kolay çünkü sadece iki sıra üzerine oluşuyor arkadaşlar ve çok da çabucak ilerleyen bir örgü modeli arkadaşlar. Ee, ve bu modelimin şöyle de bir güzelliği var arkadaşlar. Modelim en yeni örgü modellerinden bir tanesi. Şöyle hemen sizlere modelimi göstermek istiyorum. Çünkü ben bayıldım. Sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Ee, çalışmamdan da anladığınız üzere ben yelek modeli olarak çalıştım. Ve videomda da sizlere yelek modeli olarak göstereceğim arkadaşlar. Sizler e, yelek örneği yapabileceğiniz gibi dikdörtgen şal yapabilirsiniz. E, bayan yelek modeli yapabilirsiniz. E, çeyizlik yelek modeli, çeyizlik şal modeli, bebek yeleği, bebek hırkası, her türlü tığ işi örgülerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten modelin e, muhteşemliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Modelimiz en yeni modellerden bir tanesi. Model sahibi Ayşe Deniz'in örgüleri. Kendisine buradan sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bu güzel modeli bize kazandırdığı için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, dilerseniz hemen modelin yapımına geçelim. Daha fazla konuşup sizleri sıkmak istemiyorum çünkü. Ben bu şekilde şal ipiyle çalıştım. Sizler isterseniz angora tarzı iplerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de videoma geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bana şu şekilde sorular geliyor. Şal ipiyle yelek modeli olur mu diye. Evet arkadaşlar, bu ipimizden çok güzel çeyizlik yelek modelleri ve çeyizlik şal modelleri harika oluyor. Nasıl ki angora ipini hem yelekte hem şalda kullanabiliyorsak bu ipi de hem yelekte hem de şalda ve bebek örgülerinde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle tereddüt etmenize gerek yok. Evet, hemen modelime geçiyorum artık. Şu şekilde angora tarzı bir ipim var arkadaşlar. Elimde arta kalan iplerden bu ipimle göstereceğim. Ben zaten sizlere şöyle iki tane model olacak şekilde göstereceğim. Evet. Öncelikle gelişi güzel zincirlerimi çekerek başlıyorum. Şöyle modelimizi kenara alalım. Videonun gözükmesine mani olmasın arkadaşlar. Zincirlerimi çok fazla sıkı ya da çok fazla gevşek çekmeyeceğim. Orta ayarda zincir çekeceğim. Çok fazla sıkı çekersek e, kasma yapar arkadaşlar modelimiz. Bu da hiç güzel bir görüntü vermez. Zincirlerimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Beni takip eden arkadaşlarım bilirler, kanalımda çok güzel yelek modelleri, lif modelleri, battaniye modelleri, e, hırka modelleri, patik modelleri var arkadaşlar. Tığ işi ağırlıklı olmak kaydıyla aradığınız her türlü örgü modelini e, kanalımda bulabilirsiniz. Evet, benim için bu kadar zincir yeterli gelecektir. En son yapmış olduğum zincirden tutarak bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine alarak tutmuş olduğum zincire batıyorum. iki de çıktığım trabzan. Tığ üzerine alıyorum. Hemen takip eden e, zincirin içerisine giriyorum. iki de çıktığım trabzan. Bu şekilde zincirlerime batarak ilerliyorum. Ben sizlere küçük parça göstereceğim arkadaşlar. Fakat sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ayarlayabilirsiniz buradaki e, zincir sayısını. Ben modelimde bir sıra trabzan yaptım arkadaşlar. E, şimdi sizlere gösterirken de aynı şekilde yapacağım. Sizler eğer ki yelek modeli olarak yapacak iseniz lütfen bunu birkaç sıra trabzan olarak yapın. Hani alt e, lastiği olması açısından çok daha şık duracaktır. Haricinde arkadaşlar eğer ki dikdörtgen şal yapacak iseniz zincirin üzerine e, çakma trabzan yaparak da yapabilirsiniz veya bu şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten çok hoş duracaktır. Evet. Hızlıca trabzanlarımı yapıyorum. Evet, videomuzu çok uzatmamak adına hemen kamera arkasında yapalım arkadaşlar. Bu arada zincir çekmeyi veya trabzan yapımını bilmeyen arkadaşlarımız var ise kanalımdan, videolar kısmından veya örgü teknikleri oynatma listemden bulabilirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı tamamladım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Hemen ilk trabzanın tepesine sık iğne olacak şekilde batıyorum. Bir sonrakine de aynı şekilde. Bunu yapmamın sebebi arkadaşlar, e, trabzanlarımı hani ön tarafa getirebilmek adına. Yani şöyle söyleyeyim. Buradaki sık iğneyi yapmadan direkt modeli koymaya başlasak bu kez e, trabzanlar şu şekilde dururdu. Modelde düzünden dururdu. Bu da hoş bir görüntü olmazdı. Şöyle daha güzel, daha hoş gözükmesi adına, yani hem trabzanlar hem de modelim ön tarafa gelecek şekilde ayarlayabilmek için ben bunu bu şekilde yapıyorum. Fakat sizler trabzan yaparsanız bunu yapman, birkaç sıra trabzan yaparsanız bunu yapmanıza gerek kalmaz. Evet. Hızlıca sık iğnelerimi yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir trabzanımı atlamıyorum kesinlikle.
Arkadaşlar videonun e, yavaş veya hızlı olduğunu düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde üç nokta veya kar tanesine benzeyen bir görüntü var arkadaşlar. Oraya bastığınızda videonun hızını ayarlayabilirsiniz. İsterseniz azaltıp isterseniz çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyelim. Evet, trabzanlarımı tamamladıktan sonra ben modeli göstermek adına sadece kenar trabzanı iki tane yapacağım arkadaşlar. Buradaki modelimde bakalım kaç tane yapmışım. iki, dört, altı tane kenar trabzanı yapmışım. Sizler daha fazla yapabilirsiniz. Bu e, ön bata gelecek şekilde isterseniz yedi, isterseniz sekiz tane yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an elimdeki modelde, yani sizlere gösterdiğimde sadece iki tane yapacağım. beş tane zincirimi çektim. Tığ üzerine üç defa doluyorum arkadaşlar. Hemen bu dibe değil, takip eden trabzana girerek bir, iki, üç ve dört seferde yukarıya çıkıyorum. İkişer ikişer alarak. Şimdi hemen modelimi koyuyorum. Buradaki sizin kenar trabzanınız olacak arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Dediğim gibi ben sadece iki tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine iki defa aldım. Bakın buradan giriyorum. Şu şekilde iki kanadı beraberce aldım. bir, iki, üç seferde kapatıyorum burayı. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum. Arkadaşlar bakın buradan giriyorum. Trabzanımdan. Trabzanımın içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. üç oldu. dört, beş ve altı. Sonrasında bakın burada battığımız yer vardı ya trabzanı yapmak için. Aynı yere batarak, yani tam bu ortaya batarak buradan kaydırma tekniği ile geçiyorum. Sonrasında buradaki zincirimin içerisine geliyorum ve zincirimin içerisine sekiz tane sık iğne yapıyorum. dört oldu. beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane olduktan sonra burada bir tane zincir çekmiştik. Bu bir tane zincirin içerisine bu şekilde kaydırma tekniğiyle sabitledim.
Tığ üzerine bir defa doluyorum ve aşağıdan trabzanlarımdan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye girdim. iki de çıktım. Trabzan yapıyorum. Bu şekilde bakın. Şöyle buradaki e, modelin yarısını yapmış olduk. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığ üzerine iki defa alıyorum. Bakın şöyle şu iki kanadı beraberce tığıma alıyorum. bir, iki, üç seferde yukarıya çıktım. Bir tane zincir aldım. Buradaki trabzanın altından girerek trabzanıma altı tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. Sonrasında bakın trabzanı yapmak için batmış olduğum yere, yani tam ortaya batarak kaydırma tekniği uyguluyorum. Zincirime geçebilmek adına. Zincirime geçiyorum ve zincirime bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İlk baştaki e, sık iğnenin tepesine batarak, yani arkadaşlar zincirin tepesine batarak kaydırma tekniğiyle sabitledim. bir, iki, üç defa tığ üzerine doladım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzan tepesine giriyorum. iki, iki, iki ve iki. Tığ üzerine yine üç defa doladım. Takip edene girdim. iki, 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 iki. Tığ üzerine üç defa doluyorum. Takip edene girdim. Bu ara trabzanları ben dört tane yapacağım. Sizler isterseniz daha da fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dört tane yaptım. Şimdi tekrar model yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığ üzerine iki defa aldım. Şöyle bakın, şu iki kanadı beraberce alıyorum. İpimi aldım. bir, iki ve üç seferde yukarıya çıktım. Görüyorsunuz hem zincirim hem trabzanım var. Bir tane zincir çektim. Öncelikle trabzanıma toplamda altı tane sık iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi trabzanımı yapmak için batmış olduğum noktaya aynı yere bakın. Şu şekilde yine iki ipimi beraberce alarak giriyorum ve kaydırma tekniği uyguluyorum burada. Sonrasında arkadaşlar buradaki zincirime geçiyorum ve sekiz tane sık iğne. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burada ilk başta bir tane zincirim vardı. Bu zincirimin içerisine giriyorum. Kaydırma tekniği uyguluyorum. Bir tane tığ üzerine alıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye giriyorum. iki de çıktım. Trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine yine iki defa aldım. Bakın. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi tam bu ortaya batarak kaydırma tekniği uyguluyorum. Sonrasında zincirime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ve ilk baştaki zincirimin içerisine batıyorum ve çıkarttım. Tığ üzerine yine üç defa doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımın içerisine giriyorum ve üç seferde çıktım, pardon dört seferde çıktım, trabzanlar yapıyorum. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar. Sizler her bir model arasında dört tane trabzan yapacaksınız. Bu şekilde ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir üst sıramıza geçelim. Öncelikle bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Takip eden trabzan tepesine batarak iki de çıktım trabzan yapıyorum. Bu sıramızı sık iğne ve trabzanlar şeklinde yapacağız. Fakat ikili trabzan kullanacağız. Buradan bir tane sık iğnemi atlıyorum. İkinci sık iğneme girdim. Pardon arkadaşlar, bir tane zincir çekiyorum. İkinci sık iğneme girdim. bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Ve bu kez bu taraftan bakıyorum. Buradaki bir tane sık iğnemi atladım. bir, iki, üçüncü sık iğneye geliyorum. Atladığımı saymadım arkadaşlar. Bakın bir, iki ve üç tane sık iğne yaptım. Burada bir tane sık iğnem kaldı. Bir zincir çektim, tığ üzerine aldım. Trabzanın tepesine girdim. iki de çıktım trabzan. Bir sonrakine girdim. Bu şekilde ilerliyorum. Bir zincir çektim. Bakın bir tane sık iğnemi atladım. İkinciye giriyorum. bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir sayıyorum buradan. Bir taneye atladım. bir, iki, üçüncüye girdim. Bu şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım arkadaşlar. Burada tığ üzerine aldım arkadaşlar. Bakın buradaki trabzanın tepesine batıyorum. İki de çıktığım trabzan, tığ üzerine aldım. Yine zincirin tepesine batıyorum. Bu sıramız da bu şekildeydi. dört tane zincirle geriye dönüyorum. Pardon, beş tane geriye döndüm. Şimdi yine modelin aynısını yapacağız arkadaşlar. Tığ üzerine üç defa aldım. Hemen bu dibe değil, takip eden trabzana girdim. iki, iki, iki ve iki. Bu şekilde dört seferde yukarıya çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine iki defa aldım. Şöyle yine modelimi yapıyorum arkadaşlar buraya. Hızlıca bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. En son olarak da çekmiş olduğum zincire batarak kaydırma tekniği uyguluyorum arkadaşlar. Tığ üzerine aldım. Bakın burada altı tane zincir çekmiştim. Tam ortasına batıyorum. iki de çıktım trabzan. Modelin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Eminim ki anladınız. Anlamadığınız ya da takıldığınız bir yer olursa lütfen yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Şöyle modelimi tekrardan göstereyim. Evet, dediğim gibi modelimizden çok güzel yelek modelleri, dikdörtgen şal modelleri, bebek yeleği olabilir arkadaşlar. Özellikle de yeni bir model olması hasebiyle de çok güzel çeyizlik modeller olacaktır. Çok böyle göz kamaştıran model çünkü. En yeni tığ işi bayan yelek modellerinden bir tanesi oldu gerçekten de. Ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmek istersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.